Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala nebiyyillah emma ba'd. Ahkamul istincai. İstincanın hükümleri. Büyük abdest bozmanın hükümleri. Allahu Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Fihi ricalun yuhibbune en yetatahharu. Onda, yani o mescitte tertemiz olmayı seven bir takım insanlar vardır. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ise tertemiz olanları sever. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İstenzihu minel bevli. İdrardan kaçınınız, sakınınız. Fe inne âmmete azâbil kabri minhu. Çünkü kabir azabının çoğu ondandır. Yani idrardan ve idrar sıçrantılarındandır. Yelzemu el istibra'u kablel istincai. İstincadan önce istibra gerekli olur. Yani küçük abdestten temizlenmek gerekli olur. Yelzemul istibra'u kablel istincai. İstincadan önce istibra gereklidir. Vel istibra'u huve ihracu ma bakiye fil mahalli min bevlin ev gaitin hatta yaglibe ala zannihi ennehu lem yebqa fil mahalli şey'ün. İstibra, necaset mahallinde hiçbir şey kalmadığına dair zannı galip gelinceye kadar idrar veya dışkıdan olan yerde kalanların, kalan şeylerin çıkartılmasıdır. وَمَنْ اِعْتَادَ فِي ذَٰلِكَ شَيْئًا فَلْيَفْعَلْهُ كَقِيَامٍ اَوْ مَشْيٍ اَوْ رَكْدٍ بِرِجْلِهِ اَوْ تَنَحْنُحٍ اَوْ غَيْرِ ذَٰلِكَ. Kim bu hususta bir şeye alışmış ise ayağa kalkmak, yürümek, e, ayaklarını hareket ettirmek, öksürmek veya bunlardan başka gibi bu hususta bir şeye alışmış ise onu yapsın. Emmel istinca'u fefihi tafsilun. İstinca konusuna gelince onda bir takım ayrıntılar vardır. İzâ tecâvezet en necâsetu el mahrace ve kânet ektera min kadri dirhemi ufturida gasluhâ bil mâ'i ve lâ tecuzu ma'aha es-salâtu. Necaset çıkış yerini açtığı ve dirhem miktarından daha fazla olduğu zaman onu su ile yıkamak farz olur. Ve o necaset ile beraber namaz caiz olmaz.
Kadru dirhemi, dirhem miktarı yu'teberu bil vezni fil kesifi. Fil kesifi. Kesif yani katı, yoğun olan şeylerde tartı ile geçerli olur. Dirhem miktarı kesif yani yoğun olan şeylerde tartı ile muteber olur. Ve huve yuadilu selâse gramatin takriben. Bu da takriben üç grama denk olur. Ve yu'teberu bil, bil misahati fir rakiki, ince yani akıcı olan şeylerde ölçü ile geçerli olur. Ve huve kadru ka'ril keffi, el içinin miktarıdır. El fardu farz, mâ sebete lüzumuhu bi delilin la şüphete fihi. Kendisinde şüphe mevcut olmayan bir delil ile gerekliliği sabit olan şeydir. İzâ tecâvezet en necâsetu el mahrace ve kânet kadra dirhemi vecebe izâletuhâ bil mâ'i. Necaset çıkış yerini aştığı ve dirhem miktarı olduğu zaman onun su ile giderilmesi vacip olur. İzâ lem tetecâvez en necâsetu el mahrace fel istincâ'u sünnetun. Necaset çıkış yerini aşmadığı zaman istinca sünnettir. Yecuzu fil istincâi en yaktasıra alel mâi kemâ yecuzu en yaktasıra alel haceri ev nahvihi mâ lem teblû en necasetu kadra dirhemi. Necaset dirhem miktarına ulaşmadığı müddetçe taş veya benzeri bir şey ile yetinmek caiz olduğu gibi istincada su ile yetinmek de caizdir. وَلَكِنَّ الْغُسْلَ بِالْمَاءِ أَحْسَنُ. Fakat su ile yıkamak daha güzeldir. وَالْأَفْضَلُ أَنْ يَمْسَحَ بِالْحَجَرِ اَوْ نَحْوِهِ اَوَّلًا ثُمَّ يَغْسِلَ بِالْمَاءِ لِأَنَّهُ أَبْلَغُ فِي النَّظَافَةِ. En faziletli olan önce taş veya benzeri bir şey ile silin, silmesi, sonra su ile yıkamasıdır. Çünkü bu temizlikte en mübalağalı olan şekildir. Yustahabbu en yüstence bi selâseti ahcarin. Üç taş ile istinca yapılması müstehap olur. Ve yecuzu el iktisaru ala hacereyni ev ala hacerin vahidin izâ hasalet en nezafetu bizâlike. Kendisi ile temizlik meydana geldiği zaman iki veya bir taş ile yetinmek de caiz olur.
İzâ feraga minel meshi bil haceri gasele yedehu evvelen thumme gaselel mahalle bil mâ'i. Taş ile silinmeyi bitirdiği zaman önce elini yıkar, sonra da necaset mahallini su ile yıkar. Ve nuzzifel mahallu tenzifen hatta tenkati'ar raihatu. Koku kesilinceye kadar necaset mahalli iyice temizlenir. Ve izâ feraga minel istincâi gasele yedehu ve delekeha delken hatta tezûle er-raihatu. İstincayı bitirdiği zaman elini yıkar ve koku gidinceye kadar elini iyice ovar.